Galatasaray forması giyen Mauro Icardi, sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Arjantinli golcü, hakkında çıkan ayrılık haberlerine tepki gösterdi. otuz iki yaşındaki futbolcu, açıklamasında, sözleşmem Haziran iki bin yirmi altıda bitiyor. Merak etmeyin, sözleşmem bittiğinde başım dik bir şekilde giderim. Ve varsayımsal olarak daha önce gidersem, bu sadece ve tamamen benim kararım olur, başkasının değil dedi. Mauro Icardi'nin açıklaması şu şekilde, adımın iyi sattığını ve bazı Türk gazetecilerin kulüpten beni arayıp sözleşmemin yenilenmeyeceğini söylediğini iddia etmek istediğini anlıyorum. Ama beni kimse aramadı, temsilcimi de aramadılar. Dünkü yenilgiyi örtmek için haber olmayan bir şeyi haber diye satmak mı istiyorsunuz? Sözleşmem Haziran iki bin yirmi altıda bitiyor. Bunu yapmak için görüntümü kullanmalarına izin vermiyorum. Merak etmeyin, sözleşmem bittiğinde başım dik bir şekilde giderim. Ve varsayımsal olarak daha önce gidersem, bu sadece ve tamamen benim kararım olur, başkasının değil. Size bir öpücük gönderiyorum. Icardi'yi birkaç ay daha izleme şansınız var. Tadını çıkarın, çünkü sonra beni özleyeceksiniz. yirmi maçta yedi gol. Galatasaray'da bu sezon yirmi maçta süre bulan otuz iki yaşındaki futbolcu, yedi kez gol sevinci yaşadı.